Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Tüm Türkiye'nin merakla beklediği gün geldi çattı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında bir araya gelen kabine toplantısı yaklaşık üç buçuk saatlik görüşmenin ardından sona erdi. Kritik toplantıdan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni dönem için alınan kararları kameralar karşısında açıkladı. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. bir Temmuz itibarıyla sokağa çıkma kısıtlamaları tümüyle kaldırılıyor. Müzikle ilgili sınırlama saat yirmi dört sıfır sıfıra çekiliyor. Şehirler arası seyahat kısıtlamaları ile şehir içi toplu taşımdaki kısıtlamalar sona eriyor. Ve son olarak kamu, kurum ve kuruluşlarında normal mesai düzenine geçiliyor. Peki arkadaşlar, sona eren kısıtlamalar hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.